Hepinize merhabalar. Uzun zaman önce aslında çok benzerini yaptığımız bir eti yapacağız bugün. Instagram'da bir tane Rus bir kanalda bunu yapmışlar be arkadaş ya. Ya yollamayan kalmadı. Belki var ya, ben diyeyim 500, siz diyeyim 1000 kişi yollamıştır herhalde şu tarifi. Güzel bir tarif. Daha önce de zaten yapmıştım ama fırında yapmıştım. Hatta o videoda da size mangalda yapacağım diye de söz vermişim. Bayağı da zaman oldu. Artık havalar güzelleşti. Ramazan'dan sonra ilk mangalımızı yakalım bugün. Arkadaşlar bugün kuzu rulo yapacağız. Bunun aslında hani yabancıların bu porchettası var ya, bunun kuzu versiyonu denebilir buna. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Ramazan'dan beri mangal yapmamıştık. Özlemişim vallahi mangalı. Evet arkadaşlar, bugün yine igrill mangalımı kullanacağım. Ramazan'da bir tek Adana kebap için yakmıştım mangalı. Başka da hiç yakmadım. Resmen özlemişim. Şöyle bir paketin tamamını değil, 3 kilo ise yaklaşık 2 kilosunu kullanacağız. Şöyle kovayı doldurdum. Bugün şöyle bonga tutuşturuculardan kullanacağım. Bu şekilde ağaç yönü bunlar. Şöyle elinizle açtırıyorsunuz. Ondan sonra altına koyuyorsunuz. Zaten hemen tutuşuyor. Üzerine kömürleri koyun. Ondan sonra işinize bakabilirsiniz. Ben de böyle bırakıyorum. Artık etle ilgilenmeye geçebilirim. Bu kuzunun tamamen şu kaburgasından çıkan bir et. Aslına bakarsanız kaburganın bir tarafını ta sırttan başlayıp göbeğe kadar olan kısmını tamamen kemiklerinden arındırılan bir et. Ben bunun nasıl yaptığımızı kasapta bir videosunu çektim. İsterseniz siz buyurun onu izleyin. Ondan sonra da devam edelim. Bülent kolay gelsin.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya Instagram'dan şunu var ya ata ata benim bunalttılar ya. 500 kişi mi attı, 1000 kişi mi attı?
İyi olmuş abi, bir de iş çıktı.
<laughs> Şimdi bu kafesi kemiklerden ayırıyoruz abi. Şöyle bir gösterelim. Kuzunun bütün kafesi şu, aynen kürek kısımlarında şu dış etleri olmadığı için o kısmı almayacağız.
Tüm kuzu, evet.
Şu kısımdan şöyle yapabiliriz.
Bu tam bir kafes. Bunu tarak haline getireceğiz. Yarmamız lazım. Onun için önce çizeceğiz.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi artık kemikler kalmadı. Kemikler burada, et bir tarafta. Şimdi ne kaldı Bülent burada?
Kemikleri çıkardık döş kemiğiyle beraber. Etimizde kaburga kısmımız pirzola kısmıyla beraber şu kısım yağlı kara olarak çıkardığımız kısım ve döş küşlememiz üzerinde, kontrafilesi, beytin yapıldığı bölüm üzerinde. Tamamen kemiksiz şu an etimiz.
Aynen, bir tek sinir alacağız.
Hatta siniri unutmuşuz.
Evet. Bu kadar herhalde.
Bu kadar abi.
Tamam, şimdi bunu rulo yapacağız artık. Onu ben de yaparım o kadar.
O sende zaten.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederiz.
Evet. Sana kolay gelsin.
Sağ olasın. Evet arkadaşlar, videoda da izlediğiniz gibi şöyle bir parça etimiz var. Bu şu kısım kuzunun pirzolası ve şu gördüğünüz, bakın şurada küşlemesi var, yani bonfilesi. Şu kısımda bel kısmı. Şurası pirzola, burası bel, şu da küşlemesi. Yani kuzunun bütün kıymetli etleri üzerinde. Şu kısım zaten kemiklerin çıktığı yerden anlayacaksınız. Burası kaburgası. Şu gördüğünüz kısımda kuzunun boşluk kısmı. Yani şu kısım biraz daha az pişmesi gereken, bu kısımlarda biraz daha fazla pişmesi gereken etler. Şimdi yapılışı basit aslına bakarsanız. Daha önce dediğim gibi fırında da bir tarif yapmıştık. İzlemeyen arkadaşlar varsa onu da kanaldan izleyebilirler. Bugün bunu mangalda yapacağız. Orijinal videoda o Rus vatandaş çevirme yapıyordu. Ben de şişimi hazırladım. Biz de bugün çevirme yapacağız. Dediğim gibi konu basit. Bunun arasına istediğiniz baharatları vesaire koyabilirsiniz. Ben yine söylüyorum, kıvırcık kuzu kullanıyorum. Kıvırcık kuzuda koku olmaz. Yani böyle yerken o rahatsız edici koku yoktur. Normal hani hafiften bir kuzuya ait koku vardır. Ama böyle rahatsız edici boyutta hiçbir koku olmaz. Şimdi siz eğer farklı yörelerin daha böyle hani kokan etlerle yapıyorsanız biraz daha işte biberiye gibi, kekik gibi kokulu otları da içine dahil edebilirsiniz. Ama ben ihtiyaç duymuyorum. Ben bugün ne koyacağım? Tuz, karabiber ve sarımsak tozu. Benim <laughs> olmazsa olmaz üçlüm. Normalde kuzuya sadece tuz da koyabilirsiniz ama bu böyle sararak pişireceğimiz için o böyle biraz daha yavaş yavaş içine sinecek, güzel olur. Bu arada şu muhteşem üçlü dediğim baharat işte benim muhteşem üçlüm. İçerisinde yine tuz, karabiber ve sarımsak tozu var. Direkt bunu çekerek de kullanabilirsiniz ama buna birazcık tuz ilavesi yapmanız gerekiyor. Ben şimdi işi kolaylaştırmak için direkt bunun üzerinden gideceğim. Dediğim gibi biraz da tuz ilave yapıyorum. Çünkü herkesin damağına uymayabilir diye biz daha az tuzlu yapıyoruz baharatları. Şimdi bunu çekiyorum.
Şöyle tamamen toz hale getirdim. Şimdi arkadaşlar bunu içerisine şöyle döküyoruz. Dediğim gibi böyle karışık, gerçi çok karışık sayılmaz bu ama yani tuzla karabiberi bence muhakkak koyun. Sarımsak tozu da benim gibi seviyorsanız koyun, yani o lezzeti bozmaz. Aksine lezzetleri daha da doyurduğunu düşünüyorum ben. Dış kısmını baharatlamayacağım arkadaşlar. Sadece iç kısmını baharatlayacağım. O yüzden de hani dışında baharat yansın istemiyorum. Şöyle belki çok az koyabilirim ama. Şimdi bunun arkasını çeviriyoruz. Arkasında gördüğünüz gibi zarını aldırmadım. Zarını aldırmama sebebim şu. Bunu alırsanız biraz daha kurur. Çevirme yapacağımız için ister istemez böyle dışarıda ateşe yakın olmuş olacak. O yüzden de bakın şu kısımda biraz daha kalınca bir yağı var. Bu dıştan şöyle baklavalar çiziyorum ben. İnce olan yerleri çizmeye gerek yok. Evet. Şöyle güzel bir baklava deseni yaptık. Burada dedik ya kıymetli olan etler bu. Bunları korumak için bu kısmı merkeze almamız gerekiyor. Yani ince kısımdan şöyle sarmaya başlamayacağız. Şu kalın olan kısım ortaya gelecek. O şekilde saracağız. Bunu sarma sebebimiz iyi olan etler ortada kalsın ki en geç onlar pişsin. Şimdi bunu sabitlemek için şöyle bir tane ip kullanacağım. Şimdi arkadaşlar bunun şeklini şöyle verdikten sonra şöyle iyice gerdiriyorum. Çünkü bu piştikçe biliyorsunuz çekiyor et. Şöyle birkaç noktadan iple bağlıyorum. Evet arkadaşlar şöyle dışını güzelce sardım. Dışından sadece tuz. Başka baharat koymayacağım. Zaten birazcık tahtadakiler yapıştı üzerine ama sadece tuzluyorum. Çünkü dışında o tuz hem gevretecek dışını hem de akıp gidiyor arkadaşlar. O yüzden dışını tuzluyoruz. Evet şöyle rulomuzu yaptık. Şimdi dedim ya bugün isterseniz bunu bu şekilde indirekt de pişirebilirsiniz. Ben daha önce fırında öyle yaptım. Çok da güzel olmuştu. Ama bugün sizin yolladığınız video çevirme yapmış. O yüzden ben de çevirme yapacağım. Tam şöyle merkezden şişi saplıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar bu şekilde şişimizi hazırladık. Şu an gayet güzel. Şimdi kömürlerim de yanmış artık. Mangala tekrar geçebiliriz. Ateşimiz hazır. Şöyle alalım bunu. Bayağı ısınmış. Şimdi şöyle kömürlerimizi arka tarafa gelecek şekilde döküyoruz. Şimdi arkadaşlar etimizin kapladığı alan bizim için önemli. Ortalama şöyle bir yerlere geleceği için kömürü de o bölgede toparlıyorum. Evet şimdi şöyle şişimizi takıyoruz. Kenardan Çevirmeye çalıştırıyoruz. Olay bu kadar. Şimdi artık bu yavaş yavaş dönmeye başladı. Artık bunu kapatıyorum. Havalandırmaları açıyorum. Böyle birazcık hani yüksek sıcaklıklarda yapacağım bunu. Çok çok böyle uzun sürsün istemiyorum. Dışı güzel kızarsın istiyorum. O yüzden de şöyle üst havalandırmaları ve alttaki havalandırmaları açık bırakıyorum. Aynı şekilde yandaki havalandırmayı da yani 4'te 3 gibi diyelim açık bıraktım. Bu şekilde şimdi bırakıyorum, bir izleyelim bakalım. Bu arada da mangalın sıcaklığını görebilmek için de termometreyi açıyorum. Evet arkadaşlar, oradan görünüyor mu bilmiyorum ama şu an 194 derecede sabitlendi mangal. Şimdi pişirme sıcaklığını ölçmek için normalde bunların kendi propları var biliyorsunuz. Ama kablolu olduğu için çevirme esnasında şişe dolanacak. O yüzden de kullanılmıyor bu tür pişirmelerde. Çevirmelerde en uygun proplar bunlar. Bu böyle tamamen kablosuz, cep telefonuyla bağlanabiliyor. Şimdi şöyle açalım. Bunu bir kapatalım. Şöyle bunu etin en ortasına gelecek şekilde yerleştirmem lazım. Yani şöyle kalın bir tarafına bu şekilde probu koydum. Tekrar çevirmeye başlıyorum. Şimdi böyle cep telefonundan kablosuz olarak bunu buluyor. Şu an içerideki sıcaklık 30 derece diyor. Şimdi arkadaşlar şuradan yemekten burada farklı farklı hayvanların etleri belli. Burada da derecelerde az pişmiş, orta pişmiş, orta iyi, çok iyi diye. Ben şöyle 63 derece yapacağım. Çünkü dışında kalın etler de var. Biraz da babam da yiyeceği için iyi pişsin istiyorum. 63 dereceye geldiği zaman beni uyaracak. Şimdi artık kapağı tekrardan kapatabiliriz. Az önce uyarı verdi bana. Pişti diye baktım, daha yarım saat oldu olmadı. Dedim nasıl pişti ya <laughs> falan ben kendi kendime. Bir gelip kontrol edeyim dedim. Probu yanlış yere batırmışım. Bu çok önemli. Genellikle yapılan bir hatadır. Bugün ben de dikkat etmeden yaptım. Az önce 63 dereceye geldi dedi. Sonra ben şöyle yan tarafından diğer başka bir propla kontrol ettiğim zaman içinin daha henüz 33 derecelerde olduğunu gördüm. Yani buradan dışa yakın batırmışım. Siz de buna dikkat edin. Genellikle yapılan bir hatadır bu. Siz de bu hataya düşmeyin. Şimdi yaklaşık bir 25 dakika falan oldu. Daha yolumuz var. Bu şekilde gidiyor. Şu an ortalama böyle 200 derecelerde falan pişiriyorum. Dışarı güzel nar gibi olmaya başladı. Şimdi tekrardan rahatsız etmeyelim. Devam etsin. Şu an itibariyle hemen hemen bir 45 dakika falan oldu zannediyorum. Şu an 178 derecede mangalımız. Şöyle kontrol edelim. Probu şuraya saplamıştık. Şu an iç sıcaklık olarak 59 derece gözüküyor iç sıcaklığı. 63-64 derecelerde alacağız demiştik. Az bir işi kaldı. Şu kısım bak, buralar çok güzel kızardı. Şu kısım tam istediğim gibi kızarmadı. Şuraya birazcık daha böyle kömürü yükleyeceğim. Şu kömürü biraz daha artık son tahlilde biraz altına doğru şöyle yanaştıracağım. Bu sayede biraz daha kızarmasını istiyorum dışının.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi felaket böyle güzel duruyor. Dışı çok güzel kurumuş. İç sıcaklığını birazcık galiba kaçırmışım. Telefonla konuşuyordum. <laughs> O arada birazcık ayarı kaçırmışım zannediyorum. Şöyle bir içinden kontrol edelim. Tamam, şu an 60 derecelerde. Sıkıntı yokmuş. Son birkaç dakika daha. Şöyle devam ediyoruz. Bakalım şöyle. An itibariyle 1 saat 10 dakika falan oldu. Durum budur. Nar gibi kızardı. Şimdi artık şununla işimiz bitti. Şunu buradan alacağım. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı gerçekten. Evet arkadaşlar, artık bunu şöyle alabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Gerçekten güzel oldu. Şimdi tadıma geçebiliriz. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Nasıl buldun? Hoş mu buldun?
Tavşana benzettim. Tavşana benzettim. İkinci de şunu söyleyeyim arkadaşlar, yıkılmadım, hayattayım.
<laughs> Arkadaşlar biz bu videoyu tabii sonra çekiyoruz ama dün akşam o bozuk et videosunu yayınlamıştık. Kokuşmuş et videosunu.
Yıkılmadım, ayaktayım. Çok Allah razı olsun. Çok kişi merak etti. Acaba böyle bir şey olmasın diye.
Yok yok. Ay.
Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
Heh. Evet. Evet hacım.
Yıkılmadım, ayaktayım dedim.
Yıkılmadan ayaktasın.
Bugün sağlam et yiyeceğiz.
<laughs>
Öyle ben ufak tefek şeylere pabuç bırakmam kardeşim.
Evet Allah. Evet Allah.
Allah'ın izniyle.
Gerçekten görüntüsü çok güzel oldu. Şöyle bir bakın ya. Allah, şöyle bir bakın. Bak dışına bir bakar mısın?
Oy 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 oy.
Bak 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 bak.
Şuraya bakar mısın? Bakar mısın? Şuraya bak.
Bak hacım. Aynen. Sen onu ye ye. Ye bak.
Yemeyeyim hadi, yemeyeyim.
Bak. Görüyor musun? <laughs> Çıtır çıtır oldu.
Yemeyeyim.
Bu çıtırlığı istiyorsanız ilk başta hani dışındaki zar dedim ya. Dışındaki zarın üstünde kalması şart arkadaşlar. Başka türlü bu çıtırlık olmuyor. Şimdi hacım birazcık senin için fazla pişirdim bunu. Bugün bir arkadaş demiş ki bunu bana yüzlerce kişi attı bak. Yüzlerce, belki diyeyim sana 1000 kişi yani.
Evet.
Bugün sabahleyin bir arkadaş yazmış. Ya abi şunu bir yapsan da diyor. Hacı Baba diyor sence bunu kokoreçe benzetmez mi diyor.
Ben tavuğa şeye benzettim bunu.
<laughs> Dedim vallahi benzetir.
Tavşan. Tavşana benzettim.
De tavşan ne benziyor?
Ya böyle küçük ya, tavşanın şeyi böyle diye onun için diyorum.
He. Şimdi bunun üzerinde ipler var.
Şuraya bak ya.
Şu iplerle işimiz bitti. Şu ipleri alalım.
Uf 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 of of ki ne of hocam.
Of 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 of. Tamam, fazla kesmeyelim.
Vay vay vay. Bak sesleri duyuyor musun?
Sese bak ya.
Bak çıtır çıtır.
Kıtır kıtır.
Şimdi şöyle bir bismillah. Bak hemen tuzluyor ya.
Ya kardeşim bu tuzsuz yenmez.
Ya çok tuzladım. Çok tuzladım ya. <laughs> Ya bir tat.
Yenmez.
Bir tat bakalım tuzsuz mu ya?
La havle ve la kuvvete.
<laughs> Allah Allah ya.
Oğlum ya bismillah.
Hadi afiyet olsun. <laughs> En güzel yerini kaptı yine. Evet arkadaşlar şöyle bir müsaadenizle bismillah kesiyorum. Şuradan bir keseceğim. Sonradan içeri dalacağım. Daha güzel oluyor. Bismillah.
Oy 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 oy.
Vay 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 vay.
İçinde ne var bunun yine?
Hiçbir şey yok.
Ha.
Hiçbir şey yok. Yani öyle baharat var yani.
İyi.
Şey yok.
İyi.
Öyle antin kontin sen sevmeyeceğin bir şey koymadım arkadaşlar.
Şunlar ne?
Baharat baba bir şey yok.
Baharat mı o?
Aynen baharat hiçbir şey yok başka. Arkadaşlar bak. Ses muhteşem yani muhteşem. Vallahi hiç kesesim gelmiyor.
Darbuka gibi çalıyor.
<laughs> Şöyle bak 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 bak. Görüyor musun? Dışında bildiğin kabuk oldu. Hacım senin taktik bir tanesini bölüşelim sonradan yiyelim. Ay.
Oy Allah.
Aman bak dur.
Bak.
Bak. Dikkat çok.
Akacak kan damarda durmaz. Ne bıçak lan bu?
Geçmiş olsun. <laughs> Hacım.
Oğlum ne lan bu?
Bunların şeyi dikkat çok keskin. Direkt.
Allah Allah.
<laughs> Bir dakika vallahi.
Pirge dava açarım ha bak.
<laughs>
Aynen Pirge'ye selam.
Şimdi sen bunu nasıl kokoreçe benzetmezsin ya?
Ya benzetmem mi? Benzettik diyoruz işte. Böyle görünce aa nasıl baya baya
Hacım. Şuradan bir tane bak şunu al. Şu peçeteyi al. Hacımı da kestik ya. Vallahi arkadaşlar çok keskin gerçekten. Ya bıçaklara dokunmaya gelmiyor yani.
Zaten bir arkadaş soruyor diye bıçak alacağım diye. Dedim Mustafa'nın bıçaklar çıkıyor şimdi yakında bu inşallah. Şuraya bak.
Ya benim bıçaklar daha var ya.
Oy oy oy.
Arkadaşlar bak bunun şu dışı ayrı, içi ayrı. Aslında yani et olarak da ayrı. Ama <laughs> şimdi şöyle bir müsaadenizle bak şurayı bir göstermem lazım size.
Oğlum bu ne ya bu?
Bak öyle güzel nar gibi.
Haydi bismillah.
Hadi bakalım. Bismillah. Müsaadenizle tadıyoruz. Of. Of.
Ne bu be?
<coughs> Bak bana tuzlu geldi. Tuzladı yine. <laughs>
10 numara değil, 11 numara. Heh.
Arkadaşlar gerçekten nefis nefis yani. Cips gibi olmuş. Şimdi ortasında bunun pirzolası var biliyorsunuz. Onun da nasıl sulu kaldığını göstereyim size.
Gösterme hiç, akıyor zaten.
<laughs> Bakın şimdi. Bu da şöyle gördüğünüz gibi bak ellerime akıyor bak bak bak. Çok sulu.
Hacım ben bunu böyle combo mu yapsam diye düşünüyorum ya.
Ne yaparsan yap ama harika olmuş ya.
Vallahi var ya.
Mustafa, bu var ya aslında oğlum, bu böyle, bu tam ekmek.
Ben arkadaşlar böyle yiyeceğim ya. Bak şöyle. Altında et, üstünde o çıtır.
Bunu var ya ekmeğin içine koyacağım bunu.
Müsaadenizle.
Hay Allah ya.
Biraz sonra sofrada nereye koyuyorsan koy.
Bismillah ya. Tekrar tekrar bismillah.
Arkadaşlar. Nefis olmuş. Samimiyetle nefis yani. Çok kıvamında pişmiş. Yani zaten gördünüz. Yani bundan daha sulu bilmiyorum olur mu yani. Bildiğin her tarafı sulu sulu, dışı çıtır çıtır. Tam aradaki o yağ katmanıyla beraber yediğiniz zaman muhteşem.
Vallahi su. Su akıyor. Akıyor.
Çok iyi ya. Vallahi bir dilim daha hemen gömesim geldi ama sofraya indirelim.
Yok. Yok.
<laughs>
Gömmeyeceğim. Yazıktır ya, gömmeyeceğim ya.
Vallahi var ya. Burası da sırf yağ galiba, evet. Bunu aşağıda yeriz. Vallahi arkadaşlar çok istediğiniz yaptık. Daha önce dediğim gibi fırında benzerini yapmıştım bunun. O da çok nefisti. Bu da çok nefis yani. Gerçekten zaten kuzu eti çok güzel. Mangalla beraber olduğu zaman bir başka güzel. Yani diyecek bir şey yok. Buyur hacım.
Ne diyeyim ya? 11 numara olmuş. 10 numara olmamış. 11 olmuş.
Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten çok, yani şu son dönemin herhalde en fazla istek alan videosu buydu. Ha değer mi derseniz gerçekten değer. Güzel, bizim kanalda yakışır bir tarifti. Tavsiye eden arkadaşlara tekrar teşekkür ediyoruz buradan. Sizin de denemenizi isterim. İmkanı olan arkadaşlar muhakkak yapsınlar. Çok keyifli yani. Yemesi her şeyle çok keyifli, çok lezzetli bir et. Görsel olarak da bana göre çok hoş. Pişirme esnasında da güzel görüntüler veriyor. Böyle hani arkadaşlara, eşe, dosta falan güzel yapılabilecek bir tarif. İnşallah bu korona günleri bitecek. İnşallah tekrar böyle bir araya gelebildiğimiz günler geri gelecek. Bu videolar o günlere kadar da kalacak inşallah. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Elimizi de kestik tabii. Ne bıçakmış yani.
<laughs> Geçmiş olsun. Babacım baba.